Neden lan?
Nefret ederim.
Korku var mı sende de? Bende de var da bu bir şey değil oğlum.
Sarkma Niliş.
Gökhan aşağı bak Gökhan. Gökhan yüksekten korkuyormuş. <laughs>
Çamlık. Çamlık. Bak. Bak çamlık. Hani?
Orada değil oğlum, burada çamlı.
Bak o çamlık.
Oğlum tamam kıpırdamayın tamam.
Bak Nilüfer. Nilüfer, Nilüfer bak.
Bak çamlık var orada.
Bak Aydede'yi gördün mü karşıda bak.
Ayde de var. Kırmızı Ayde de bak. Bana bak, bana elime bak. Niliş bak bu tarafta.
Karşıda.
Gördün mü?
Evet. Çamlık orası.
Azıcık sallayayım mı şöyle bir?
Yapma oğlum.
O kadar mı be?
Sevmiyorum.
Gondola bak.
Baba yüksekten korkuyor. <laughs> Hadi hep beraber Gökhan'a gülüyoruz. Bir, iki, üç. <laughs>
Artık korkmuyorsun yüksek.
Evet artık yüksek değilim ama şimdi yine korkmaya başladım galiba.
Bu kadardan da değil ya.
Bu kadardan bile korkabilirim.
Benim durdurup onu keselim mi?
Ne?
Baba.
Evet.
Seksen köpek balıklarına
Kenara fazla yaklaşma. Oraya fazla yaklaşma.
Hangi köpek balıklarına?
Bana doğru.
Burada köpek balıkları var.
Ha, binebilirim evet. Onlar yüksekte değil ya, onlardan korkmuyorum.
Baba.
Allah ne oluyor lan?
Ya ben Allah aşkına ya.
<laughs>
Ben de korktum. <laughs> Beni de korktum. Çamlık.
Sen gondola falan binsen ölürsün herhalde.
Manyak mısın oğlum sen?
Böyle kamikaze falan taktiği.
Ben küçükken mini gondola durdurturdum.
Oha.
Baba, sence köpek balıklarını elini
Hmm. Su var mı senin yanında?
Var.
Ver bakalım.
Kendin mi?
artık korkmuyorsun yüksekten.
Evet artık çünkü yüksekte değiliz.
Şimdi ne zaman korkarsın? Şimdi korkar mısın?
Şimdi korkmuyorum.
Çünkü atlasan hiçbir şey olmaz.
Korkudan su içiyor, görmüyor musun?
Burasını Ergun Gülmüş döküyor.
Erol, ben son hakkımı da kullanacağım.
Vallahi fare bakıyor. Tamam.
Oğlum onun oğlu da aynı baba gibi mi?
Ha, efendim baba. Nasıl bir resim? Bir dakika bakıyorum.
Niliş korkuyor mu? Hayır. Beyaz korkuyor mu?
Bir dakika, bir dakika telefondayım.
Neredesin?
Baba E S C klavyeden E S C tuşuna baksana.
Yüksekte durduk.
Sarı bir klavye var. Küçük orada, sarı olan.
Beyaz sakin ol. Beyaz sakin ol.
Yan tarafta laptopun üstünde.
Yüksekte durduk. Yüksekte durduk. Ama bayağı gerçekten yüksek. Bayağı.
Yapma oğlum yapma. Hoşlanmıyorum ya.
Bitti mi?
Oo. <laughs>
Alo. Baba şeyde bak, yanda laptop var ya, klavyenin en sol üst köşesi. Sol üst.
E S C tuşu, E S C yazıyor üstünde. Ona bas bir. Bitti mi ekran?
Nesi korkunç?
Video mu çekiyor?
O zaman şöyle bak, bilgisayara basılı
Nesi korkunç?
Hı?
tut şey, alttaki düğmesine.
Nesi korkunç?
Ne?
Nesi korkunç bunun?
Ya ne diyor baba sen?
Nesi korkunç?
Mouse'a tıklasan, E S C'ye bas, Enter'a bas.
Evet, yükseği ben sevmiyorum.
Şuradayız ya.
Hani annen köpekleri falan sevmiyor ya, onun gibi.
Ekrana bak abi. Kafam uçtu.
Alt katlar sal. İnte baba.
Hmm.
E S C'ye bas, Enter'a bas. Gitmiyor mu? Şey yap ya, alta basılı tut, kapat. Sabah, sabah açınca bir kere Enter'a basacaksın. Eğer de o bir yerde normal devam et falan yazarsa Enter'a basıver.
Hadi dur. Dursana.
Ha.
Ne olmuş?
Bilgisayarı bekleme oldu abi.
Dükkandaki bilgisayar mı? Hmm. Artık günde kaç kere baba diyorsun veya anne diyorsun saymadım demiş ya.
İniyor muyuz? Bu durmaz abi, dönürüz biz sabah kadar. İnelim mi artık?
Hayır. Gerçi başım döndü. Bak. Hala devam.
Hadi bir tur daha atam yine.
Son tur, tamam mı?
Ha. Biz istediğimiz gibi karar verebiliyor muyuz?
Ne?
Güzel.
Veremiyoruz. Şimdi ineceğiz, yeter. Hala ekran öyle.
Ya çok güzel bir video vardı.
Yine yattı.
Yok da yazmak üzere abi.
Ben senin yanına geleyim mi?
Beyazım dikkatli ol.
Neden? Beyaz korkuyor mu?
Veya sakin ol oğlum. Sakin ol.
Bu al babasını vur oğluna. <laughs>
Erol salla.
Sallanıyor zaten şu an. Ya böyle bir anda yan yatarsa ne olur ki?
Erol'cum.
Çenenin yayını diyorsun.
Aynen.
Zili çak.
Aşağıda görüşürüz.